Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Reeder P on üç Blue Max kurulum nasıl yapılır onu size paylaşacağım. Kurulum yapmak için başlat diyoruz. Mobil ağa bağlanın, atla diyorum. Kablosuz ağa bağlanın. Bağlamayacağım. Çevrim dışı kur diyeceğim. Devam diyorum. Yani internete bağlamadan kurulum yapacağız. Tarih saati ilerle diyorum. Google hizmetleri yukarı doğru kaydırarak kabul et diyorum. Burada herhangi bir pin kodu ya da ekran kilidi ayarlayabilirsiniz. Atla diyorum. Yine de atlansın diyorum. Kabul et diyorum. Sonraki diyorum. Evet, gördüğünüz gibi Reeder P on üç Blue Max kurulumu bu şekilde yaptık. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.